Merhaba arkadaşlar, BİM 23 Ekim 2020 aktüel ürünlerine gelin tek tek birlikte bakalım. Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar baştan söyleyelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Şu gelebilir, bu gelebilir, bizde yok. Kiwi katı meyve sıkacağı premium 199 TL. Kiwi cam kahve cezvesi 400 ml ve 6 fincan kapasitesi var. 99,90. 23 Ekim aktüel ürünleri BİM'e Kiwi otomatik kahve ve baharat öğütücü gelecek 109 liraya. Kumtel'den set üstü inox rengi ocak. Hep böyle siyah cam geliyordu. Inox da geliyor. 349 lira ama birazcık fiyatı artmış gibi sanki. Kumtel markasından elektrikli tekli ocak 1500 watt gücünde 79,90 siyah renkli. Yine bir Kumtel ürünü elektrikli fanlı ısıtıcı 2000 watt gücünde, böyle ufak bir şey bu ama güzel sıcak hava üflüyor. 69,90. Artık sonbahardan kışa doğru geçiyoruz, ısıtıcıları da görüyoruz. Kumtel elektrikli mini ısıtıcı da 1200 watt gücünde, iki farklı kademesi var. 49,90 arkadaşlar fiyatı. Chefs'ten geçtiğimiz aylarda gelen ve tekrardan da gelecek olan tek fiyatlı çelik ürünler. Her bir ürün 32,90. Katlanır yer sofrası, iki farklı rengi var. Biri biraz daha açık, biri biraz daha koyu. Her biri 49,90 değerli arkadaşlar. Bu arada lütfen sizler için emek gösteriyoruz. Tek tek hazırlamaya gayret ediyoruz. Çünkü seviyorsunuz tekli sunumu. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin o zil işaretinin tümünü seçerseniz de yapılan her videodan haberdar olursunuz. Salata kasesi ve servis seti çok güzel bir set. 8,95 fiyatı var. Ben özellikle kaselerin renklerine böyle bayıldım. Altılı toprak porsiyonluk güveç 6 tanesi 9,95, zam gelmeyen nadir ürünlerden biri bu. Bu da arkadaşlar dolma kapağı, bu çok seyrek gelen bir ürün. 21 santim, nasıl kullanılıyor, ne işe yarıyor ben bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorumlardan paylaşırsa mutlu olurum hanımefendiler. 5,95. Toprak güveç tencere orta boy arkadaşlar bu. 14,90. 4 raflı sebzelik 79,90. Mısır patlatma tavası da gelecek 6,95 arkadaşlar. Artık kış gecelerinin vazgeçilmez eğlencesi patlamış mısır. Zeytinlik turşuluk 1,5 litrelik olan 5,95. Aynı şekilde bir de bunun daha büyüğü var 2,5 litrelik, o da arkadaşlar 8,95. Ahşap standlı büyük meyvelik şekerlik, böyle kenarında bir kat daha ahşap kısmı var bunun, 29,90. Patlamış mısır kovası 1,95. Borcam kapaklı yuvarlak tencere 2100 cc 19,90 arkadaşlar. Paşabahçe Aurora serisi geliyor. Bir abonemiz bunu yorumlarda sıkça gelmesini istemişti. Siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazın. Üçlü kase 5,95. Paşabahçe Aurora çukur tabak var 7,95 tanesi.
Tekli servis tabağı da 12.90 aynı serinin. Bir de altılı pasta tabağı var Aurora'dan 32.90. Paşabahçe ürünleri bunlar hep değerli arkadaşlar. Üçlü Aurora oval tabak 18.90. Bir de şekerlik, ayaklı şekerlik aynı desen 12.90. Eğer isterseniz takım olsun, set olsun diyenlere çay seti de 12'li 29.90. 3 katlı cam villa saklama kabı 22.90, kurabiyeler, şekerler, atıştırmalıklar. Kare kase 1.7 litre hacminde farklı renkleri var. 3.95 her biri. Arnica Cyclone 750 watt gücünde ve 2,5 litre toz haznesi olan elektrik süpürgesi 499 lira, rengi güzel böyle altın rengi gibi. 4 bölmeli çok amaçlı dolap 145 santim olması lazım arkadaşlar. Yüksekliği, genişliği de 50-60 santim civarı 189 TL. Dekolav'dan kitaplıklı çalışma masası çok güzel, hoş bir ürün. Benim çok hoşuma gidiyor. 199 lira. Bu ürünler demonte arkadaşlar. Evde basit bir şekilde kurabiliyorsunuz. Fakir saç düzleştirici 75 lira. Metal düzenleyiciler var. Burada gördüğünüz her bir ürün 9.95 arkadaşlar. Askılı düzenleyici burada da tanesi 4.95 ama alt alta böyle set yapabilirsiniz. Hobi masası çocukların şu sıralarda çok sık rağbet gösterdiği bir ürün 12.90. Kışlık çocuk terlikleri 9.95, farklı farklı renkler, çeşitler var. Çok amaçlı baza altı kutusu, bunda da farklı renkler var 14.90. İki gözlü çekmece 31'e 30 santim 16.90, çok güzel bir ürün bu da. 4 bölmeli dolap düzenleyici 13.90, dolap içinde askılığa böyle takıyorsunuz arkadaşlar, cırt cırtlı tepesi. Çizgili yüz havlusu 6.95. Wellsoft battaniye 130'a 170 santim 29.90. Casilda Home'dan post halı farklı renkleri var 99.90. Casilda Home'dan tek kişilik kapitone yatak alezi 24.90. Casilda Home markasından yastık alezi de geliyor 23 Ekim'de BİM'e 9.95. Kapitone yastık ise 19.90 arkadaşlar. Via bambu yorgan çift kişilik 169 lira. Bir de arkadaşlar yastığı da var. Yine bambu yastık 49.90. Lüks bambu banyo takımı ikili, biri biraz daha küçük, biri biraz daha büyük, ikili paspas 49.90. Soleil'den çift kişilik çarşaf ve yastık takımı 49.90. Kadın ve erkek yağmurlu sarı ve beyaz rengi var 24.90 her biri. Peluşlu erkek çizmesi ise 34.90 arkadaşlar. Hanımefendiler için ev terliği böyle çok güzel, kibar 19.90. Erkekler için triko kazak siyah ve gri renkli 22.90.
Hanımefendilere özel eşofman altı kadife. Bunun farklı renklerini bulabilirsiniz mağazada. Daha böyle koyu renkler geliyor arkadaşlar. 27.90. Yine koyu renkli simli pançolar 24.90. Trekking erkek ayakkabısı 36.90 BİM'de 23 Ekim'de. Şemsiye 24.90. Erkek pijama takımı kırmızı ve mavi renkli 29.90 arkadaşlar. Defne konuşan bebek, iki farklı kıyafeti var Defne'nin, 49.90 tanesi. Kırılmaz yumuşak arabalar, farklı farklı böyle renkler, yumuşak 9.95. Oyuncak plastik puset BİM'e sürekli geliyor ve kız çocukları da nedense çok seviyor bunu, 14.90. Lisanslı çocuk şemsiyesi örümcek adamlı, Mickey Mouse'lu, Frozen'lı 29.90. Gökyüzü Fatihleri, bu da Matchbox ürünü. Uçaklar var arkadaşlar. Uçaklar gelecek 11.90. Oyuncak pazar arabası 29.90. Artcraft'tan oyun hamuru seti farklı türleri var. Her bir kutu 12.90. Alp Efe ile Hayatı Öğreniyorum kitapları 1,5 lira. 2-6 yaş arası kolej takımı 29.90 iken aynı takımın daha üst grubu 7-11 yaş arası da 32.90. 3 boyutlu masal kitapları var 9.95 her biri. Arkadaşlar bunlar biraz daha katalogdan kesip aldığımız böyle çözünürlüğü düşük. Alpina meyve sebze soyucu 12.50. Dikdörtgen çerezlik 4.95. İkili saklama kabı seti 8.95. Çift kişilik akrilik battaniye 44.90. Yine bir battaniye, bunlar da televizyon ve dizi kapatmak için 26.90. Erkekler için ev terliği de geliyor 19.90'a. Kadınlar için pijama takımı 29.90. Kadın patik terlik 7.95. Kadın bol paça pantolon 29.90. Erkek polo yaka sweatshirt 25 lira. Maket şirin evim 19.90. Resimli klasik çocuk kitapları 4.95 tanesi. Bu da arkadaşlar son ürün kız erkek çocuk pijaması 19.90.